Fırında mantı. 500 gram unun bir kısmını çukur bir kaba alıp üzerine 2 adet yumurta kırın. Tuz, 1 çay bardağı ılınmış süt ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip yoğurun. Unun geri kalanını azar azar ilave edip yoğurmaya devam edin. Yoğurduğunuz hamuru tezgaha alıp toparlayın. Üzerini hafif nemli bir bezle kapatıp dinlenmesi için kenara alın. Bu sırada iç malzemesini hazırlayın. Bunun için birkaç dal maydanozu ince kıyın. 250 gram kıymayı derin bir kaba alıp üzerine bir adet soğan rendeleyin. Tuz, karabiber, doğradığınız maydanozlar ve yarım çay bardağı su ilave edip yoğurun. Beklettiğiniz hamuru eşit parçalara bölün. Tezgaha biraz un serpip böldüğünüz parçaları merdane yardımıyla teker teker açın. Açtığınız hamuru bir çay bardağı yardımıyla kesin. Kestiğiniz parçaların ortalarına kıymalı harcı yerleştirip kenarlarından katlayarak kapatın ve uçlarını birleştirin. Fırın kabına fırça yardımıyla zeytinyağı sürüp hazırladığınız mantıları yerleştirin. Önceden 200 dereceye ısıtılmış fırında 20 dakika pişirin. Üzerine 1 litre sıcak et suyu ilave edip 10 dakika daha pişirin. Sarımsaklı yoğurt hazırlamak için yoğurdu derin bir kaba alın. Üzerine tuzunu ilave edin. 2 diş sarımsak rendeleyin ve çırpıcı yardımıyla karıştırın. Bir tavada bir yemek kaşığı tereyağını eritin. Yağ eriyince altını kapatıp bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave edin ve karıştırın. Pişen mantıları tabağa alıp üzerine sarımsaklı yoğurt ve erittiğiniz tereyağını ilave edin. Fırında mantının servisi hazırdır. Afiyet olsun.